Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni köyümü tanıtımı için karşınızdayım. Hadi hemen geçelim. Öncelikle şu gördüğünüz büyük mü büyük benim ev. Bakın içinde göstermeye başlayayım hatta şimdiden. Kapısı açayım. Kapansın. Bakın cam kapı var. Cam. YouTube yazınca çıkar zaten cam kapı nasıl yapılır diye. Bakın aynı şeyi burada da kullandım. Böyle dans eden figürler. Bunlar çok kolay. Dışarıda sizlere bunların yapılışını gösteririm. Bakın burada da ne var? Benim eski videomda kullandığım bir ocak var, koltuk var, sandık var. Daha sonra ne var? Burada bir tane yatağım var, bir tane. Yanlarında kitap koymalık gibi bir şey var. Havalanan kitaplıklar. Burada da kitaplık var. Normal kitaplık. Şöyle. Masa var oturmak için. Yemek yemek için. Sonra baca hissini veren bir şömine. Gene şömine. Gene şömine. Sandıklar tabi fazla olacak. İçinde şey falan koyuyorum. Üstü de böyle ışıldaklı falan. Çatı katı yok. Çatı katını yapmadım. Üşendim. Bakın şöyle. Cam kapı çok iyi vallahi. Aklıma hiç gelmemişti bu. YouTube'a yazınca çıkıyor zaten hepsi. Hep YouTube'a yazın çıkar. Cam kapı nasıl yapılır diye. Daha sonra burada bir tane ardiye odası var. Bakın. Bura girelim bir. Ha. Bakın böyle ardiye odası büyük. Bir şey koymadım daha. Sandık falan koyabilirim ama ileride. Burada köylülerin yatması için bir yatakhane kurduydum. Ama köylüler hiç gelip yatmıyor buraya. Ondan bir gün burayı yıkacağım. Daha sonra şurada bir evim var. Ev değil de yeraltı. Deprem olursa hadi köylüler, zombi köylüler falan basarsa burayı kullanıyorum böyle ışıltaklı falan. Bayağı bir uğraşmalı oralar falan da yaptım ama. Bakın şöyle havalandırma deliği var. Çıkayım. Burada köylüleri toplamak için bir tane zil var. Onu çalınca geliyor da şu an köylü yok. Şu an köylü yok. Bu da köylülerin evi. Bakın köylülerin evi. Bunların hepsini yatakhane yaptım ama hiçbirini yatmıyorlar. Böyle ışıldaklı bir köy. Heh. Bakın. Dans eden figüranlar. Bunların hiçbiri hile değil. Kendiniz de yapabilirsiniz. Bakın redstone. Redstone lazım. Redstone meşalesi lazım. Lan çık git inek. Lan. Figüran gitti. Lan çık lan çık.
Bakın buraya bir tane redstone, tamam mı? İki tane redstone meşalesi. Bir tane şu, bakın göstereyim. Şu. Redstone karşılaştırıcısı. Şöyle bir şey aynen. Böyle bir şey. Daha sonra arkadan redstone koyuyorsunuz. Hatta şöyle bir ekran görüntüsü alın. Böyle göstereyim de ekran görüntüsü alın. Bunlar yok, şunlar iptal. Böyle işte. La bir inek gitsene. Daha sonra ışınlanma var. Bakın buraya ışınlanabiliyorsunuz. Nasıl mı? Çok kolay. Öncelikle böyle bir yer yapacaksınız, tamam mı? Daha sonra arkasına böyle bir şey koyacaksınız. Sonra Minecraft genelde öne düşüyor uyanınca. Ama önde veya üstte bir yer olunca burada bir tane yer oluyor. Ondan dolayı bug'a giriyor ve buraya atıyor bizi. Bakın burayı kafanıza alın. Göstereceğim. Bakın gece yapayım hemen. Bak uyuyacağım. Birazdan o odada kalkacağım. Bakın bu odada kalktım. Bu bundan değil yani. Bak altında da kalksam aynı şey. Yani ışınlanacak bir odanız var en azından. Bakın burada şey geçidi var. Bir şey geçidi unuttum da. Bir tane daha geçit yapayım bize bakın. End geçişi herhalde. Adı öyleydi. Aynı benim dediğim gibi koyarsanız End geçişine girersiniz. Çünkü genelde End geçişine girilmiyor. Yanlış koyulumdan dolayı. Bakın üstüne gelin. Tamam mı? Şu ortaya denk getirin. Ortasına basın. Ama onlar da biliyor bazen, bilmiyorum da. Tam ortasına. Şöyle. Ama tam benim istediğim gibi yapın. Bakın olacak birazdan. Olmuyor. Bazen de olmuyor, anlamadım. Neden olmuyor anlamadım. Minecraft'ın bir hatası mı? Bunu anlamıyorum vallahi. Bir gün yaptım. Bir kere sadece. İçinde sadece Enderman falan var. Başka da bir şey yok zaten. Böyle bir şey oluyor mu peki? Lan neden şimşek çaktı End geçişini yaparken?
Gündüz olsun ya, değil mi? Açık olsun her zaman açık olsun valla. Neyse. Gelelim benim şu kocaman tren yoluna. Orada bir şey göstereceğim size. Hiç bilmenizin bir şey yani neredeyse. Bakın burası giriş. Şöyle bir giriş var. Daha sonra burada açıyorsun. Merdivenler karşılıyor bizi. Yukarı çıkayım. Hızlıca çıkayım ya. Açayım şurayı. Daha sonra burada hızlı giden tren var. Nasıl oluyor göstereyim. Bakın arkadaşlar şurada bir tane şey var. Aygıt var. Bunun adı ne bilmiyorum da bakayım hemen. Şurada bir yerdeydi. Heh. Şu. Bakın altın kaplamalı ray herhalde bu. Ben öyle diyorum ona. Bunun yanına eğer şundan koyarsanız hızlı gider. Bak nasıl hızlı gidiyor benimki. Hemen bir tane ray koyayım ve denettireyim bak size. Neredeyse çoğu insan bilmiyor bunu. Yıllık Minecraft'çılar bile bilmiyor. 1000. Bak kırmızıya geldikçe hızım artacak. Bakın görüyor musunuz? Hızım gittikçe artıyor. Daha sonra burada hız treni gibi bir şey oluyor. Böyle. Bakın. Daha sonra köprü de yaptıydım. Burada bir yerde köprü. Sen gide dur. Bakın burayı da ben yaptım bu köprüyü. İnanmazsınız biliyorum da ben uğraştım yaptım. Bak ne kadar da hızlı gidiyor. Bak bak bak. Sanki onun hızlı ve öfkeli geçemiyorum. Bana geçti. Ne oldu? Bakın sonra burada bir eğlence park gibi bir şey var. Aşağı iniyor direkt. Daha sonra buraya geliyor. Başka da bir şey yok. Ama ben bunu uzatmak istiyorum. Ta dünyanın öbür ucuna falan. Yer altına kadar inmesini istiyorum falan. Filan. İşte. Şuradan hemen gidelim. Bakın bu benim yolum. Bunu ben yaptım. İstanbul Köprüsü gibi bir şey yapacaktım. Acayip uğraştırır diye. Hiç üşenmedim. Böyle yaptım. Bakın şöyle.
Bu yapım hatası gibi bir şey ya. Ben bunu anlamadım pek. Yani merdiven falan çıkar diyor sadece. Bakın göstereyim. Şuna bastın mı? Bakın merdivenler geliyor. Gelmedi lan. Ha, gelmedi. Dur bir dakika. Abi yanlışlık oldu aynen. Bakın merdivenler var ya burada. Şurada slime yomusu bir şey var. Mesela bak, kapatmak istiyorsunuz merdiveni biri gelmesin diye. Bak. Ne oldu? Kapandı merdiven, gördünüz mü? Bakın. Zorlansam da çıkamıyorum yani buraya. En son zaten çıkamam ki. Burada iki kat şey var. Aşağı ineyim, tekrar kapatayım. Bakın. Çok rahat yukarı çıkabiliyorum böyle. İyi olduysa bir beğeni atın ya. Bir beğeniyi çökertin. Bu ağaçların hepsini ben yaptım. Ağaç nasıl büyür onu göstereyim şimdi de. Bir tane ağaç alın. Şunlar gelin. Nerede ağaçlar? Ah, şu. Meşe fidanı al. Çam fidanı al. Huş ağacı al. Onu da al. Bunu da al. Şunu da al. Sonra bunu da al. Sonra kemik tozu lazım bize. Şuraya kemik tozu yazalım. Bakın hemen çıktı. Bunu alın çantanıza. Daha sonra gelin buraya. Dik bir tane. Al sana ağaç. Bak bundan da oluyor. Yakından bile oluyor. Bunda da oluyor. Bakın. Hepsini göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Eğer olmuyorsa birazcık şey yapın. Bak upuzun oldu, gördünüz mü? Ama ben şunu yapamadım. Akasya fidanını. Burada olur mu? Bak videodayım oldu. Sırf videodayım diye oldu var ya ha. Geçen sefer var ya şu ağacı yanmak için koyu meşe fidanını mı yaptım? Bak. Ömrümün ömür gitti var ya şu ağacı yapmak için. Bak. Dün olmuyordu, bugün olmaya başlamış. Evinizin yani sağını solunu orman yapabilirsiniz. Ben buraya da koydum da bura herhalde algılamadı pek. Çık, aa çıktı lan. Vallahi dün olmayan şeyler hepsi videoda oluyor, ciddi diyorum ha.
Daha göstereyim. Bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar kesin merak edeceksiniz bak. F-16 gibi bir şey. Nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Hemen göstereyim. Bakın. Burada bir tane gözlemci var. Burada dağıtıcı mı bırakıcı mı ne var? Bunu yapıyorsunuz. Daha sonra önüne şundan koyuyorsunuz. Tamam mı? Bak. Bak görüyor musun? Görüyorsunuz mu? Bak görüyorsunuz mu? Bak nasıl da gidiyor. Bunun yapılışını hep göstereceğim size. Hepsini. Burada bir tane roket yapılmamış roket var bak. Bu işte roket bu. Gidiyor bu. Ama 256 blok ya Minecraft'ta blok şeyi. Ondan 256 blok sonra gelmiyor. Bakın orada ateş yaktım dün. Bir şey olmuyor hiç. Hiçbir şey olmuyor. Bozuldu herhalde, bir şey oldu ya. Anlamadım ben de pek. Bunların hepsini ayrı bir videoda gösteririm. Şu merdiven kapatmayı da ayrı bir videoda göstereceğim. Daha sonra camla nasıl bir yer yapılır diye onu da göstereceğim. Bakın böyle camlı bir yer. Evimde var zaten, burada belli değil de. Bakın garip bir şey yaptım burada da. Bugün sizlerle birlikte ederim. Yeter ki abone atın ve like atın yeter. Bakın böyle altın üstünü kaplayın. Alın size camlı kapı. Canlı kapı zannettim ama ben de dediğimi. Bakın görüyorsunuz mu? Bak baskı koyayım. Baskı var ya, baskı. Baskı ha. Şurada. Lan bu değil. Heh, şunlar. Bak görüyor musun? Burada bir tane aksilik oldu, ben ne bilmiyorum. Sanırım şuraya redstone koymadım. Redstone koyayım şuraya. Bir şey oldu da neyi anlamadım. Burada nasıl becermişim anlamadım ki.
Bunların yapılışının hepsini göstereceğim mi? Bakayım şunlara. Belki şimdi gösteririm. Ben nasıl yapmışım bunu anlamadım ki. Ben bunu yapamıyorum. Nasıl yapmayı becermiş? Çözdüm gibi, bir dakika. Şalter nerede şalter? Bir de şalter lazım. Bir de ne lazım? Şalter. Şöyle. Bunu neyse gösteririm bir gün size. Bunu boş verin, aklınızdan atın bunu. Neyse. Ben inşallah da video son vereyim. Zaten havalar her gün kapalı. Heh ya, şöyle açılsın hava. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi işte. Böyle güzel güzel şeyler size bahsedeceğim Minecraft'ta. Şöyle köyün bir son bir bakış atın. Şunu bir yok edeyim. Ama boş duruyor burada. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videoda. Bir dahaki videoda zaten şu bilinmeyen roket, F-16 falan onun yapılışını gösteririm. Bir de merdiven falan filan işte. Hadi görüşürüz.